Subigarage'dan tekrar merhaba. Şimdi aracın D S P'sine bağlandık. Ee, ilginç bir durum var, onu göstermek istiyorum. Şimdi sadece ön sol hoparlörü açıyorum buradan. Ama gidip kontrol edersek sol iki kapı da çalışıyor. Şimdi ön solu kapattık. Arka solu açıyoruz. Yine o taraftaki iki kapı da çalışıyor. Aynı durum bu tarafta da var.
Nasıl bitti biz de şaşırdık.
Ön solu açtım.
İki aşık kafaları.
Yani nasıl oluyorsa kanallar birbirine girmiş durumda. Her türlü bütün kapılar çalışıyor. Bir kanal açıyorum, iki kapı çalışmaya başlıyor. Hani bilmiyorum bu işlemciden mi, ayarlardan mı? Yani konfigürasyon kısmına girsek de bir şey değişmiyor. Ha bir de bu çat pat olayı var. Sayfalar arası geçiş yaparken bu işlemcide çat çut sesler geliyor. Neyse bakalım daha neler çıkacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.